Merhaba arkadaşlar, IB Bilim'in uzaktan eğitim derslerine hoş geldiniz. Biyoloji dersindeyiz. Sınıfımızda koronavirüs sağ olsun kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama 12 MF'yi sınıfına göre yapacağız bunu. En geride oyduk çünkü. Kas destek hareket sisteminde kasta kalmıştık ve o nedenle de kasla başlayacağız. Animasyon üzerinden gideceğiz. Değişik bir ders olacak o yüzden. Başlayalım bakalım. Önce bir anatomisine bakalım. Şu buradan güzelce şöyle sayfayla başlıyoruz. Evet. Şimdi insan kol kaslarını görüyoruz burada. Tendonlarla kemiğe bağlanmış durumda. Kemikler tutunma yüzeyi oluşuyordu kaslarımıza. Buna bir kas demeti adını veriyoruz şu tümden yapıya ve şimdi bakalım yapısına tıklayalım. O kas demeti neden oluşuyormuş? Biraz büyütsün bize şekli. Tabi biraz ağır işliyor makine. Bir kere kas demetinin içinden bir şey çıktı burada. Buna fasikül demişler. Biz buna kas lifi diyeceğiz. Demek ki bizim kaslarımız kas liflerinden oluşuyormuş. Peki bu lifi biraz kurcalayalım. Girelim içine. Büyütsün bize lifi. Evet. Lifi büyüttü ve içinden bir şey daha çıktı. Ne yazıyor burada? Kas hücresi. Yani kas teli. Ha, demek ki bir kas teli bir kas hücresi demekmiş. Ve kas hücreleri de bir araya gelerekten kas lifini oluştururmuş. Kas lifi de kas demetini oluşturuyormuş. Şimdi biz hücreye odaklanalım. Hücremizin kenar, bakın çizgili kas şu anda. Çok çekirdekli kendisi. Çekirdekler kenarları sıkışmış durumda. Hala hücremizin içinde yine küçük küçük şeyler var. Onlara bakalım. Onlar neymiş? Daha da büyütüyoruz yapıyı. Evet, bir kas hücresinin şimdi içini açıyoruz ve içinden o küçük şey de çıktı. İşte buna miyofibril deniyormuş. Peki önce bir kas hücresinin genel hatlarına bir bakalım. Şu gördüğümüz çekirdek kenara sıkışmıştı. Şu gördüğünüz yere sarkolemma denmiş. Aslında şimdi biyolojide daha bilimsel konuşulduğu zaman hücre zarına plazmalemma denir. Fakat kas hücresine ait ise bir yapı sarko kelimesi önüne alıyor. Sarkolemma. Mesela örneğin şurada bakın endoplazmik retikulum görüyorsunuz. Ne olmuş adı? Sarkoplazmik retikulum. Mesela sitoplazması sarkoplazma isimlerini alabiliyor. Şimdi hücrenin içindeki miyofibrili şimdi büyütüyoruz. Bakalım.
Ve onu da büyüttüğümüzde işte şimdi kasılma biriminde yer alan iki tane kasılmayı sağlayan protein tipiyle karşılaşıyoruz. İnce ince olan şu mavi mavi gördüğünüz buradaki yapılar ince iplikler olup aktin proteinleridir. Kalın olanlar ise şu ortada bakın turuncu olan yapılar, bunlar da miyozin proteinleridir. İşte bu kas kasılmasında işlevsel olan proteinler bunlardır. Bakalım. Mesela şimdi bunların mikroskopla görüntüsünü alacak olsak, miyozinlerin olduğu bölgelerin koyu koyu bantlaşmalar gösterdiğini, daha çok şu açık olan yerler ise aktin proteinlerine denk gelen yerler. Çünkü mikroskopla baktığınız zaman ışığı daha az absorpluyor o bölümler. Oraları da açık renkli görüyorsunuz. İşte adamlar burada bir takım bantlaşmaları tanımlamışlar. Şimdi bakalım. Bizim şu aktinlerin kökleri Z çizgileri olarak adlandırılıyor. Ve iki Z çizgisi arasında sarkomer demişler ki bu bir kasılma birimi olarak tanımlanıyor. Peki şimdi şuna dikkat edelim. Aktinler gelmiş. Bakın maviler gelmiş. Buradan da maviler gelmiş. Tam aktinlerin ucundaki şu açık alan, kırmızılı açık alana bakın H zonu, H bandı adı verilmiş. Şuradaki açık alanlar ise tam miyozinle aktinin arasındaki şu boşluklar ise I bantları olarak adlandırılmış açık alanlar bunlar. Tam miyozin boyutlarını alırsanız bakın şu miyozinin boyutları, bu miyozin boyutlarına da A bandı adı veriliyor. Peki şu M'yi bilmenize gerek yok, bu bizi ilgilendirmiyor. O zaman H bandı, A bandı, Z çizgileri ve I bandını bilmemiz gerekiyor. Şimdi birazdan bu bantların yerlerini size soracağım. Kas kasılmasına çok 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 önemli hangi bandın başına ne geldiği. Ve şimdi anatomik olarak toparlarsak eğer bu aktin ve miyozin iplikleri miyofibrilleri oluşturulmuş. Onlar kas hücrelerini ya da kas telini oluşturuyormuş. Kas telleri de kas lifini ve en sonunda kas lifleri de kas demetini oluşturuyormuş. Bu basitten daha karmaşığa doğru gidişi temsil ediyor. Şimdi başa dönelim. Bu anatomisiydi. Şimdi Huxley'in kayan iplikler hipotezini daha sonraki videoda izleyeceğiz.